Önümüzdeki günlerde havaların ısınmasıyla birlikte bir takım özellikle kalp hastaları için risk faktörleri olan ve hastaları sıkıntıya sokabilecek konularda kısaca bilgi vermek isterim. Havaların ısınmasıyla birlikte özellikle kalp yetmezliği olan hastalar ve kalp damar hastalığı olanlar, bypasslı hastalar, stentli hastalar, yüksek tansiyonu olan hastalar daha normal topluma göre risk altında bulunmaktadırlar. Bunlar özellikle e, güneşin zirvede olduğu, hava sıcaklığının maksimum olduğu dönemlerde mümkünse eğer çok aciliyet arz etmiyor ise dışarıya çıkmamaları, içeride ya da gölgede bulunmalarını tavsiye etmekteyiz. Mutlaka çıkmaları gerekir ise en azından bir şemsiye gibi bir gölge veren bir şeyle e, koruyarak kendilerini ve sıvı alımını artırarak çıkmalarını tavsiye etmekteyiz. Bu hastalarımız özellikle e, ilaçlarının da e, damarlarda genişleme ve terleme ile birlikte sıvı kaybının artışı ile ilaçlarında belirli bir düzenleme yapmak gerekebilir. Çünkü tansiyonlarında fazla düşme meydana gelebilir. E, bu sebeple mutlaka e, yaz başlangıcında ve özellikle günümüzde şu sıcakların artışıyla birlikte e, sıcak havalarda bulunmaları mutlaka zorunlu ise hekim kontrolünde ve hekimin önerileri doğrultusunda hareket etmelerini tavsiye etmekteyiz. Sıvı kaybına bağlı olarak terle özellikle kanda e, tabii ki e, sululuk oranı, yani kanın cıvıklığı azalmakta ve buna bağlı olarak kalp krizi oranlarında artış olabilmekte. Aşırı derecede tansiyon düşmelerine bağlı olarak bayılma, baş dönmesi, göz kararması gibi durumlar olabilmektedir. Bunu önleyebilmek için sıvı alımını artırmamız gerekir. Kış dönemlerinde örnek veriyorum iki litre su içiyor isek eğer iki buçuk üç litreye kadar çıkarmamız ve tekrar altını çizmek ve vurgulamak gerekir ise mutlaka ve mutlaka mecbur kalmadığımız sürece sıcak havaların en zirvede olduğu saatlerde dışarıya çıkmamamızı öneriyorum.